Soluduğumuz havada %21 oranında bulunan oksijen, doğada iki oksijen atomundan meydana gelen bir molekül olarak bulunur. İki atomdan oluşan bir oksijen molekülü çok özel şartlar altında oluşan oksidasyon süreci sonucunda üçüncü bir oksijen atomu daha alarak ozon molekülünü oluşturur. Bu üçüncü oksijen atomu moleküle çok zayıf bir bağ ile bağlandığından ıslah edilecek ortama ozon verilir verilmez diğer iki oksijen molekülünden ayrılarak oksidasyona sebebiyet vermekte ve yapıştığı maddeyi oksitlemektedir. Ozon havada uçuşan ve ortamda bulunan mantar, bakteri ve virüslere yapışıp çeperlerini parçalayarak onları yok etmekte, aynı zamanda tekrar oksijene dönüşerek güçlü bir dezenfektan özelliği göstermektedir. Bilindiği gibi endüstriyel temizlik ve yangın sonrası temizlik işlemleri çok özel kimyasallar ve çözeltiler kullanılarak yürütülmektedir. Biz özel uygulamalarımızla yüzey temizliklerinde %100'e yakın başarı sağlamaktayız. Ozon, gerek ulaşılamayan bölgelere kolayca nüfuz etmesi, gerekse kokuya sebebiyet veren mantar, küf veya virüs çeperlerine yapışarak onları yok etmesi sebebiyle en güçlü dezenfektan ve koku gidericidir. Ozon tamamen steril bir ortam yaratmakla kalmayıp ortamda oluşmuş olan tüm kokuları da yok etmektedir.